Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili bugün e, FIFA oynamaya devam ediyoruz. Şöyle başlayalım hocam. Önümüze paketler yağdırdı. Hemen onları açalım. Bunu da alalım. Şöyle açalım hemen. Tamam. Bunu da hemen açalım. Cavani var hocam. Ama işime yaramaz, doksan altılıktır. Ve bunlar da X P'ler. otuz dört seviye olduk. Güzel. Seviyemiz atlıyor baba. iki yüz cevherimizi aldık, tamam. Yıldız biletine girelim. Ee, Mascherano veriyor mu? Yok, Mascherano vermiyor. Tamam. Görev de bitmiş. Hemen görevleri de alalım. Ee, bak bu videoda ne yapacağız? Bir bakacağız hocam. Ne yapacağımıza. yüz bin jeton hemen alalım. Benim kaç tane jetonum var? Ona göre dükkana bir şey alır, alır, alırım belki. on beş milyon jeton var ama bir şey gelmez herhalde. Arkadaşlar seni kabul ettim. Oo, oha, bayağı bir elmas aldık. Burada bir paket açalım. iki yüz bin jeton. Bir paket daha geldi. Tanıdık bir isim var mı? Yok. Abi de aktiviteler diye yeni bir şey gelmiş. Bakalım burada ne yapıyoruz? iki Division Rivals maçı yap. Tamam, yapacağız baba. iki Division Rivals maçı yapacağız. Bakalım ne olacak. bir buçuk milyon B P'mizi de mi alalım? E, F C yani F C. Aklımız hala P U B G'de kalmış. Şimdi yedi, altı buçuk K elmasım var. Evet hocam, şöyle üç binlik yeni gelen paketi açalım hemen. Fernando Torres, Park Ji-sung, Olise, Anthony, Son, Camavinga, oho. Bundan bir şey vermiyor. Hadi hocam. Geçen videoda çok paket açmıştık. Hepsine gitmiştik. Aha. Almanya, M O O, Mainz. Uy, Mebeli verdi. Genç oyuncu. Güzel hocam, güzel güzel güzel. Bir de iki bin beş yüzlük mü açsak? Aynen, bir de iki bin beş yüzlük açalım. Baba çok güzel ya. Bunda da aynısı şeyler. Bunda limit olmuş. Keşke bunu açsaydık. Tamam.
Burada da dönerse var ya. Aha burada da döndü. Brezilya M O e, işte o Fransa takımı. Andre Santos. Güzel, yüz birlik bir sürü oyuncu çıkardı. Tamam, hemen kadroya ekleyip maç yapalım. Bak buraya ekledim. McTominay'ı yolladık, McTominay'ı. Ee, bir de bunu oynayabilir mi? Bu oynayabilir. Oynayamaz ya, artık kadromuz daha da güçlenmiş. Stoper'de de oynayabilir. Yok baba, bu adam oynayamaz. Ee, McTominay ama ben oynam oynamaz istiyorum ya. Ama hiçbir yerde de oynayamıyor ki adam. Kalsın baba McTominay o zaman. İyi karttır ama yapacak bir şey yok. Şimdi biz Division Rivals yapalım hemen. İki tane Division Rivals yapalım. Görev varmış. Direkt karşı atak baba ya. Teke tek olmuyor baba. Teke tek. Kasıyor baba ya. Hadi bakalım, inşallah istediğimiz gibi sonuçlanır. Baba benim fırsatlarım biraz daha düşük. Ama kafa kafaya gibi geliyor. Ondan dolayı ben adamı yeneceğimi düşünüyorum. Bu arada dün e, Brawl Stars videosu attım. Kimse izlemedi ya. İki izlendi ya. Oğlum eski zamanlarımıza dönmeyelim ya. İzlensin artık videolarımız. Yani son dönemlerde izlenmeler geç izleniyor. Yani izleniyor da artık geç izleniyor. Mesela iki üç gün sonra dört yüz izlenmeye anca ulaşıyor. Ama sorun yok baba, gene de şöyle attık, Nobel bitir. Tamam, çok güzel bitirdik valla. Ama adam çok hızlı ilerliyor ya. Böyle işe de şimdi ha. Ya baba adam niye böyle ilerliyor? Adam üç yaptı ya saniyede. Ya kaleci de bir zahmet geç ya. E daha iyi göster. Ya dört iki oldu. Yetişemeyeceğim ki ben adama. Adam çok hızlı gol atıyor ya. Tamam hadi bana bir müthiş fırsat ver ya. Bak ya, bana hiç müthiş fırsat vermiyor. Sanki aramızdaki fark çoktur. Ya kaleci de bir zahmet geç geç. İlla ki çalım atarak mı geçeyim ya? altı iki nar oldu ya. Ya böyle işe de şimdi ya. altı üç. Yetişemem ki. He? Müthiş fırsatları verdi, belki yetişirim. altı dört.
Hadi ya. Burayı hızlıca geç geç geç. Geç çabuk çabuk geç. Oho oho. Yok baba ya, adam çok. Adamın telefon çok hızlı ya. Yenildik baba, yapacak bir şey yok. Adam telefon çok hızlı. Ben bir atak yapan adam, adam iki atak yapıyor ya. Gene aynı adam geldi sanki. Aynı adam geldi valla baba. Aynı adam gene geldi ya. Oho ama. Yo, bu aynı adam değilmiş. Ama neredeyse fırsatlarımız gene aynıdır ya. Ya Rabbim, gene gel bu adamla uğraş ya. Bak adam gene başladı. Baba baba adamlar niye böyle hızlı ya? İyi boş alan top kaybı yaptı. Adama niye bu kadar boş alan veriyor ya? Tamam bir bir yaptım ama ben bir atağı bitirene kadar zaten adam. Adam kaç tane atak bitiriyor ya? Bitir bitir bitir. iki iki. Tamam baba, geliyorum geliyorum geliyorum. Daha müthiş fırsat verilmedi. Hele al topu al topu al. Alsana, bitirsene atağı. Vallahi oyun bana oynuyor ya. Gördüm seni gördüm seni. Ya niye öyle oldu ben anlamıyorum. Bir de şu müthiş fırsatları geç verme ya. Ya. Ya böyle oynamıyorum ne. Adama baştan Hadi hadi bitirsene ya. Niye böyle bitirmiyor atakları? Top adamın ayağına geldiği gibi bitir. Vursana Allah'ım. Ya niye sonradan vuruyor? Ya şimdi senin gibi oyna da. Şimdi senin gibi oyna da. Ya. Ya sil la böyle oyunu. Böyle oyunu da şimdi ya. İnsan istemiyor, oynamak istemiyor ha böyle oyunları. Bir de en çok bu izleniyor ya. İzlenmese bu FIFA'yı çekmezdim ya. Görev bitti bari, görev bitsin ha. Bitmiş herhalde görev. İyi. Kazan diyor. Ben demek al diyor ya. Kazanamıyoruz ki mi, adamlar çok güzel oynuyor ya. Telefonlar çok hızlı. Neyse bu video burada bitsin. Bu videomuz bu kadar da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.